Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Minik bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Az önce bitenleri çektim. Tabii ki bir şeyler bitiriyorken bir şeyler almak gerekiyor. Alıyorsunuz, insanoğlu bu durmuyor. O yüzden çok uzatmadan ben hemen aldığım ürünlerle başlayayım. Watsons'lara son gelen Lottie London. Bilmiyorum duydunuz mu bu markayı, fakat e, alışveriş videosunda da yer vermek istedim. İnceleme videosunu yeğenimle birlikte çektik hatta, kanalda o da var. E, şöyle far paleti. Bu arada makyajı uyguladık. İkimiz de bu ürünlerle makyaj yaptık. O kadar güzel konuşuyorum ki çok iyi anladınız. Çünkü az önce bitenler çektim ve artık konuşmaktan e, yoruldum. Fakat burada da işi aldıklarım birikmişken dedim ki çekme. Çek Zeynep ya, çek ve bitsin. Ee, şöyle dokuzlu bir far paleti, bronzer'ı, allığı, kapatıcısı ve ruju. Dudağımda görmüş olduğunuz ruj bu arada bu. Um, Lottie London Stay All Day Girl Power ruju çok güzel bir ruj. Ee, yani şöyle bakayım gene. Tam dudak rengi. Nude bir ruj. Hoşuma gitti yani, dudaklarınızda çok birikmiyor ve hemen çıkaramıyorsunuz bu arada. Farların kalıcılığı çok güzeldi. Ee, videoyu sabah çektik. Akşama kadar makyajım hiçbir şekilde bozulmadı. Gözaltı sabit kapatıcısı gayet güzel. Benim kullandığım renk shell rengi. Got It Covered. Ee, şöyle süngerli e, bir kapatıcı. Bu arada ürünler aşırı derecede kaliteli, pigmentleri çok yüksek. Çok çok beğendik. Aldık bu Zack. Dediğim gibi videoyu izlerseniz hepsinin detaylı var. Ben gene tekrar göstermek istedim ve şöyle de bir bronzer var. Ee, bugün rujunu kullandım ve gerçekten çok mükemmel. Rujunu da neyle kullandım? Dudak kalemi, şunun aynısı vardı, gidip bir daha almışım. Beaulis'in Draw It kalemlerinden Honey rengi yüz yedi numara. Ee, bu kalemi çok seviyorum. Dudağımda kalem ve ruj kombinasyonu bu şekilde, çok çok memnun kaldım. Bu arada Missha'dan bir iki ürünüm var. Onları göstereyim. Eğer ki bir gözenek hmm, maskesi arıyorsanız, gözeneklerinizi temizlemek için benim gibi takıntılıysanız, son zamanlarda buna sardıysanız bu maskeye bir göz atın. Missha'nın kömür içerikli göz maskesi otuz sekiz lira şu an fiyatı. Trendyol'da indirimde yüzde yirmi beş indirim var. otuz sekiz küsür otuz dokuz lira değil. Gözenek temizleyici kil ve kömür içerikli bir maske. Biraz krem formda. Şöyle siyah bir maske.
Size bunun kokusunu anlatamam. <laughs> O kadar güzel ki bayılıyorum. Ben iki kez kullandım ve çok memnun kaldım. Biliyorsunuz bir önceki alışveriş videosunda Yves Rocher'in e, salisilik asitli bir maskesini kullanmıştım. O asit açısından daha zengin bir maske. Fakat bunun da gözenek temizleme olayı mükemmel. O yağlandırmayı da azaltıyor. Bu da güzel. Bunu da çok sevdim. Haftada iki gün bunu, iki gün onu. Şimdi yeni aldım. İki günde onu kullanacağım. Bakalım ne olacak. Ve fayda gördüm. İki kez kullanmama rağmen biraz yaklaşıyorum ki hani tabii ki yüzümde makyaj var, ne kadar belli olur bilmiyorum ama iki kez kullanmama rağmen çok beğendim. Çok. Kokusu her şeyden önce çok güzel. Yüzüme sürüyorum. on on beş dakika bekletiyorum ve sonrasında yıkıyorum. Bir maske daha aldım Missha'dan. O da tamamıyla arındırıcı bir maske. Ciltteki ölü derileri arındıran kil maskesi. Gözenekli ciltler için. Yani ben. <laughs> Cildinizi yıkayıp kuruladıktan sonra sürün, on dakika bekleyin ve e, yıkayın. Peppermint Cacao Shells Cleaning yazıyor. Gene bu da hiç açıp denemediğim bir maske. Şöyle ağzında bantı duruyor. Henüz denemedim. Ben Kore ürünlerini çok seviyorum. Missha'nın ürünleri de çok seviyorum. Çok da fayda gördüm. Bitenlerde de bol bol anlatıyorum. Ee, cilt bakım rutinini tekrar bir düzenle diyenler var. Tabii ki mevsim değişiyor. Mevsim değiştiği gibi cildime biraz daha yüklenebiliyorum artık. O yüzden şöyle gözenek temizleme maskeleri benim için e, yeni deneyimlere yol açıyor. Ve şöyle Scalp Therapy şampuanın numunesini göndermiş Missha. Yani işte. Sonrasında Justin Beauty'den alışveriş yaptım. Bu da gene Trendyol'dan almış olduğum ürünlerde salisilik asit içeren günlük temizleyici. Dediğim gibi cildim çok yağlanıyor. Güneş koruyucu kullandığım için yeri geliyor. Yapmamam gerekiyor. Biliyorum, genelde çok dikkat ediyorum ama oluyor. Güneş koruyucuyla uyuduğum da oluyor, sürdüm ve yıkayamadım, fırsat bulamadım, yorgun olduğum. Yüzümü yıkamam çok zor geldiği zamanlar da oluyor. O yüzden mecburen gözenek temizleyici ürünler kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü güneş koruyucu en zor arındırılan, yüzden en zor çıkan ürünlerden biri. O yüzden gözeneklerimi tıkıyor ve doluyor. Böyle durumlarda salisilik asitli gözenekleri küçülten bir temizleyici almakta buldum çareyi. Ee, salisilik asit var.
Korecem o kadar yok. Konuştuklarını anlıyorum da ok <laughs> yazamıyorum, şey yapamıyorum. Ee, okuyamıyorum. Korksun. Cos, Cos R X. Cos, nasıl okunuyorsa işte. Cosrx. Bilmiyorum. O markanın salisilik asitli temizleyicisi anlayacağınız yüz elli mililitrelik bir ürün. Justin Beauty'den aldım. Trendyol'daydı. İndirimleri vardı. seksen lira gibi bir fiyatı vardı. Ve onunla birlikte gene Mizon, bu da Kore markası. Göz çevresi ürünü aldım. Ee, kolajen içeren bir göz çevresiydi diye hatırlıyorum. Collagen Power Firming Eye Cream. Ee, bir tane videosunda da bolca bahsettim. Yani göz çevresinin kırışıklıkları önleyecek, kırışıklıkları geçirecek, azaltacak bir durumu yok. Ee, cildim yağlı olduğu için görmüş olduğunuz üzere her şeyim benim asitli. Asitli ürünleri yüzüme evet uyguluyorum, yüzüme iyi geliyor ama ben bunları göz çevreme süremem. Ee, hem göz hassasiyetim hem de göz çevresi sağlığım için bunlar hiç doğru değil. İnce bir deri olduğu için. O yüzden ayrı bir göz çevresi kullanıyorum. Bu tamamen benim ee, cilt yapımdan dolayı. Eğer ki normal bir cildim olsaydı, güzel hyaluronik asit içeren bir nemlendiriciyi rahatlıkla uygulayabilseydim, göz çevreme de onu sürerdim. Hiç problem değildi. <laughs> Fakat öyle olmadığı için ayrıyetten göz kremi alıyorum. Ee, kırışıkları işte anti-aging bilmem ne bilmem ne diyor. Bunda da gene indirim vardı. Benim de hediye kuponum mu vardı? Bir şey vardı. elli lira gibi bir fiyatı vardı. Bu neredeyse bedavaya geldi bana. Bu da seksen lira civarındaydı. Sonrasında evet, e, inceleme videosu bu arada çok güzel tepkiler aldı. Çok teşekkür ederim hepinize. E, tekrar bir e, inceleme videosu istiyorsunuz. Benim de merak ettiğim bir ürün vardı. Neydi bir dakika. Makeup Obsession, Obsession öyle bir şey. Gratislerde satılan yeni gelmiş bir marka. Gratis'ten ben bunu alalı belki bir haftadan fazla oldu. Fakat bu kargo hala bana gelmedi. Bekliyorum. A G T kurye diye bir şey var. Ürün teslim edildi görünüyor. Herhangi bir telefon numarası dahi yok. Mail olarak Gratis'e ulaşmak, şikayet etmek bilmem ne imkansız. Hala Gratis paketimi bekliyorum. Onlarla birlikte Gratis'ten aldığım birkaç ürün var. Sizinle birlikte bunları gene bir videoda değerlendireceğiz, deneyimleyeceğiz. Bence eğlenceli oluyor. Video karşısında böyle aa, güzel oluyor. Ee, bunları da o yüzden aldım ama Gratis'in şu sistemi, yani Watsons'ta falan hiç kargo problemi yaşamıyorum ama Gratis'in biraz sorunlu. Çalıştıkları firmadan muhtemelen. Ee, uygun fiyatlı ürünler olsun istemiştim hepsi. Bunları detaylı anlatacağım. Şimdi hızlıca geçeyim. Formit fondöteni Light Beige. Gözaltı kapatıcısı Beaulis'in gene Closet.
Rengini soracak olursanız şayet yüz otuz beş Light Beige. Transparan pudralarını e, bu şekilde tavsiye ettiler. üç yüz yetmiş numara pembe. Hiç denemedim. Benim için de farklı bir deneyim olur. Dudağımdaki kalem Honey yüz yedi. Ee, göz kalemi kahverengi aldım. Dark Brown yüz doksan dokuz. Bu arada hepsi Beaulis'in. Şu rujdan umutluyum. Lip, Liquid Matte Ruj. Konuşabildiğimde çok şey anlatabiliyorum aslında. Ee, Liquid Matte rujlarından iki yüz yetmiş altı Light Coral rengi. Bunları almışım. Eğer ki kargom da gelirse inşallah video çekeceğim. Çünkü e, almış olduğum ürünler sadece online'da olan ürünlerdi. O yüzden e, kargo bekliyorum. Missha'ya uğramıştım. Gittiğimde Missha'dan neler aldım? Missha'dan bir sürü kağıt ürünü aldım. Şöyle Missha değil, Miniso. Miniso'dan temizlik petleri aldım. yirmi üç lira. Bunlar e, şöyle Marvel serisinin kare disk pamukları. Fakat pamuk yapısında olmadığı için, lif olduğu için e, şöyle bir yüzeyi, şöyle bir yüzeyi var. Bunlar yüzünüze süreceğiniz tonikte mükemmel oluyor. Çünkü kendisi emmediği için tüm ürünü rahatlıkla yüzünüze uygulayabiliyorsunuz. Normal pamuklar ürünü kendi emdiği için e, kullanacağınız tonik miktarını arttırmanız gerekiyor. Ama bu ürünlerde lif mi desem, ne desem, e, koton tabii ki bu. Yapısı farklı yani. O yüzden daha fazla e, verim alabiliyorsunuz kullandığınız üründen. yirmi iki doksanmış fiyatı. Kaç adet var? Ee, yüz seksen adet. Bayağı da götürür beni. Şöyle bir kulak temizleme çubuğu ya da Q-tips. Bunları ben tabii ki kulak temizlemede de kullanıyorum ama e, şu makyajı düzeltmede ya da sivilce solüsyonu çok güzel oluyor bunlarla. Şöyle. Uh-oh, uh-oh. Ben lilasını aldım. Şöyle üç böyle bombeli. Bunlarla e, sert olduğu için bir yeri düzeltmek ya da bir şeyi böyle temizlemek daha kolay. Bir tarafta normal bildiğiniz temizlik e, çubuğu. Her şekilde ben bunları kullanıyorum. Bizim evde peynir ekmek gibi giden şeylerden biri de bu. Bunun fiyatı da gene yirmi lira civarındadır. Yok üzerinde. Şöyle üçlü paketlerde satılan e, Kağıt mendil yirmi liraya almışım bunda. Bir tanesi benim odamda başucumda açık. Alerji hastası olduğum için yaz kış ben sümük silen bir insanım. Değişik koku duyduğumda burnum akar. Değişik yemek yediğimde burnum akar. Burun akması bende e, nefes almak gibi bir şey. O yüzden benim mendillerim hiç eksik olmaz. Şöyle yüzü yüzü yüz yirmili yüz yirmili yüz yirmili üç tane mendil var. Bunun şuradan açıyorsunuz ve böyle pıt pıt çekiyorsunuz içine. Ambalajları da çok cici. Normal bir kağıt mendil kadar büyük değil tabii ki ama dediğim gibi benim gibi sürekli kullanıyorsanız başucunuzda belki de olabilir. Böyle bir şey almışım. Son olarak um, Great Day'de yirmi üç liraya aldım. Yağlı ciltler için peeling. Evet, her alışveriş videosunda Simple görüyorsunuz. Çünkü Simple ürünlerini çok seviyorum. Çok severek kullanıyorum peelingini. Gözenek temizleyen, arındıran peeling. Gözeneklerimi küçültüyor mu? Yani <laughs> temizliyor mu? Yani ama pürüzsüzlük hissi çok güzel, çok güzel arındırıyor ve pürüzsüz hale getiriyor. Duşta kullanıyorum. Duşumu alıyorum artık çıkmadan. Yüz temizleme cihazıyla birlikte bir miktar bunu böyle masaj yapa yapa tüm yüzümü yıkıyorum. Ee, durulanıp çıkıyorum. Ee, iki tane bitirdim. Bu üçüncüsü. Do- yani o da bitmek üzere. Bence bu akşam biter. <laughs> O derece. Sonrasında buna geçerim. Simple ürünleri çok güzel. İndirimleri takip ettiğinizde mükemmel fiyatlara ürün alabilirsiniz. Ben gayet memnunum bu gözenek arındırıcı peeling'den. Dediğim gibi gözeneklerinizi küçültüyor mu? Hayır. Tamamen temizliyor mu? Hayır. Gözenekleriniz küçülmeyecek. Gözenekleriniz gitmeyecek. Sizin pürüzsüz bir cildiniz olmayacak. Ben yıllardır öyle şeyler deniyorum ve öyle uzmanlarla görüşüyorum ki yok böyle bir şey. Ama ne olur daha pürüzsüz, daha küçük, daha temiz hale getirebilirsiniz. Onun için her banyoda ben bu peelingi kullanıyorum. Sonrasında tonikliyorum. Sonrasında serum süreceksem sürüyorum. Ma- e, kremimi sürüyorum ya da peeling yapıyorum. Ondan sonra maske uyguluyorum. Maskemi yıkıyorum. Sonrasında gene işte serumumu süreceğim, toniğimi mi süreceğim, nemlendiricimi süreceğim, uyku maskesimi yapacağım, ne yapacaksam yapıyorum. Ama her duşta, yaz, kış, e, her günse her gün ben bununla yüzümü yıkayarak arındırıyorum ve çok faydasını da gördüm. Aldıklarım sanıyorum bu kadar. Bir şey kalmadı herhalde. Çok da konuştum. Ben şimdi gideyim, videoları montajlayayım ve yüklemeye çalışayım. Çünkü yükleme artık çok çok uzun sürüyor. Öğrenciler online ders yaptıkları için internete veri aktarmanız çok uzun zaman alıyor. Yani bir video sekiz saat sürdüğünü biliyorum yüklemenin. O yüzden kalkayım, bir an önce montajlayayım ve videoları yükleyeyim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.